Çok değerli basın mensupları, bugün basın toplantımızın konusu ne yazık ki Avrupa'da hala sistematik bir hal almış olan Kur'an yakma eylemiyle ilgilidir. Özellikle son günlerde Danimarka ve İsveç'te bu eylemlerin sıklaştırılması gerçekten hiçbir şekilde ifade edilmeyecek bir durum ortaya koymaktadır. Bu apaçık İslamfobiyadan öte İslam düşmanlığına dönüşmüş vaziyettedir. Bu konuyla ilgili de bütün yetkilileri e, sorumluluk almaya davet ediyoruz. Bu cümleden olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kutsal kitaplara yönelik kararı önemsiyoruz ve ilgili ülkeler tarafından kutsal kitaplarımızın yakılmasına yönelik caydırıcı önlemlerin bir an önce alınmasını zaruri gördüğümüzü ifade etmek istiyoruz. İslamofobi anlayışlı nefret söyleminin küresel boyutta büyüyen bir tehlikeye dönüştüğünü ve onunla mücadele etmenin artık herkesin görevi olduğunu açıkça ifade eden Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in büyük çabaları sonucu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından alınan kararla kutsal kitaplara yönelik şiddetin uluslararası hukukun ihlali olarak tanımlanması son derece önemli bir adımdır. Burada elbette ki Birleşmiş Milletler'de temsil edilen Müslüman ülkelerin gayretiyle alınmış olan bir karar olmakla birlikte bunun ne ölçüde uygulama alanı bulacağını ilerleyen zaman bizlere gösterecektir. Çünkü hepimizin bildiği üzere bugün Birleşmiş Milletler tarafından İsrail'e yönelik benzer kararlar alınmış olmasına rağmen İsrail hala işgale devam etmekte ve Filistinlere karşı insan hakları ihlallerini sürdürmekte ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların almış oldukları bütün kararları yok hükmünde saymaktadır. Burada en son yayınlanan Yıllık Filistin'de işgal altındaki topraklarda İsrail'in yapmış olduğu insanlık suçları ve insan hakları ihlalleri özet olarak bir kitapçık halinde toplanmış vaziyettedir. Bütün bunlara rağmen bugün İsrail'in sadece kınamakla kalınması onu daha cesaretlendirmekte ve daha büyük eylemlere sevk etmektedir. Keza Avrupa'da inanç özgürlüğüne yönelik olarak alınmış olan bu kararların eylemcileri daha fazla cesaretlendirdiğini görmemiz mümkündür ve vakayı adiye olarak artık nitelendirebileceğimiz bir duruma getirilmeye çalışılmaktır, çalışılmaktadır. Buna karşı önlem almayan başta Danimarka ve İsveç hükümetlerini şiddetle telin ettiğimizi ifade ediyoruz. Dünyada ifade, düşünce ve inanç özgürlüğünü ortadan kaldırmaya yönelik eylemlerin hız kazandığı kin, nefret, düşmanlık ve hoşgörüsüzlük ortamının potansiyel tehlikeli boyuta dönüştüğü bir dönemde Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na üye Müslüman ülkelerin girişimleri en nihayetinde bir sonuca ulaşmış oldu. Batı dünyasında artık akut marazi boyutlarda gelişim gösteren, şiddeti tetikleyen hoşgörü ve barış iklimine büyük darbe vuran bu İslamofobi yaklaşımlı politikalara karşı daha somut adımların atılmasını bekliyoruz. Bugün kıta Avrupa'sında ve diğer batılı ülkelerde Müslümanlara yönelik ayrımcılığı, nefreti, düşmanlığı ve şiddeti tetikleyen ve bunu meşrulaştırmaya ve normalleştirmeye çalışan popülist siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri ne yazık ki İslamofobi anlayışının kendi ülkelerinde kurumsallaşma eğilimine evrilmesine neden olmaktadırlar. İnsan hakları ve özgürlüklerden dem vuran ve bu konuda bizlere ders vermeye kalkışan kıta Avrupa'sının orta göbeğinde özgürlük, güvenlik ve adalet kavramlarını temelden sarsan ciddi ve vahim sorunların akut boyutlarda hız kazanması ve kutsalımız olan Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'e yönelik eylemlere karşı gerekli tedbirlerin alınamaması ister istemez insan onurunu çiğneyen, inanç özgürlüğünü ortadan kaldıran, kin, nefret, düşmanlık ve hoşgörüsüzlüğü çığ gibi büyüten bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Batı'da farklı grup ve şahısların İslam ve Müslümanlar aleyhine düzenli olarak yaptıkları açıklamalara ve Kur'an-ı Kerim'i yakma eylemlerine bakıldığında buralarda İslam karşıtı propagandanın yayıldığı ana kaynakların özellikle İslam nefret söylemi üzerine yoğunlaştığını görmek mümkündür. Batı'da Müslümanların eğitimden istihdama kadar birçok alanda ırk ve inanç ayrımcılığına, İslamofobi, nefret suçlarına maruz kaldıklarını görmek mümkündür. Bu durum İslamofobi anlayışını tetiklemeye çalışan siyasilerin elini daha da güçlendirmektedir. Bu durum karşısında kutsalımıza yönelik eylemler daha da sıklaşarak artmaktadır. Bu nedenle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun kutsal kitaplara yönelik şiddeti uluslararası hukukun ihlali olarak tanımlamasını önemsiyor. Bunun da sözde kalmamasını ve kutsalımız olan Kur'an-ı Kerim'in sıklıkla yakıldığı ve İslamofobi anlayışın yaygın olduğu ülkelerde caydırıcı tedbirlerin bir an önce alınmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Batı'da Müslümanların karşı karşıya kaldıkları ötekileştirme ve ırk ayrımcılığının ortaya çıkardığı İslamofobi yaklaşımlı politikalara bir an önce son verecek tedbirlerin alınması ve inanç özgürlüğü ve diğer haklardan adil oranda yararlanmaları kaçınılmazdır. Değerli basın mensupları, ne yazık ki Batı'da başta evangelist üstünlükçüler, beyaz üstünlükçüler, Hindutva üstünlükçüler olmak üzere birçok alanda faaliyet göstermekte olan bu örgütler topyekün olarak İslam düşmanlığı üzerine odaklanmış olduğunu görmekteyiz. Bugün sadece salt Hindistan'da üç yüz milyonun üzerinde Müslüman yaşamakta olmasına rağmen oradaki Hindutva mensubu kişilerin Müslümanları ötekileştirmeye yönelik adımları karşısında dünya kamuoyunun suskun kalması da affedilecek bir durum değildir. Korkarız ki geç kalınması durumunda Hindistan başta olmak üzere birçok ülkede kargaşa ortamları ortaya çıkacak ve kanlı durumlarla karşı karşıya kalmak kaçınılmaz olacaktır. Bunun önlemini almak da uluslararası kuruluşlara ve Birleşmiş Milletler'e düşmektedir. Birleşmiş Milletler bu kararı almakla üzerindeki sorumluluğu atarak zevahiri kurtarma adına bir karar ötesinde olmasını arzu ettiğimizi ifade etmek istiyoruz. Çünkü Birleşmiş Milletler'in kuruluşundan itibaren aldığı kararların ne yazık ki uygulama alanı bulmaması bizi daha çok büyük endişelere sevk etmektedir. Ve bu konuyla ilgili de samimi ve ciddi adımların Batılılar tarafından artık atılmasını beklediğimizi ifade etmek istiyoruz. Batı'daki yetkililerin Türkiye başta olmak üzere Müslüman ülkelere adeta insan hakları, adalet, eşitlik, özgürlük konusunda dersler vermeye kalkması karşısında kendi ülkelerinde Müslümanlara karşı ikrikçi politikalar içerisinde olmaları ve buradaki Müslüman kardeşlerimize karşı çifte standart uygulamaları gerçek politikalarını ve gerçek yüzlerini ortaya koyması bakımından büyük önem arz etmektedir ve <clears throat> adaleti, kardeşliği, eşitliği bir an önce tesis edecek uygulamaların zaman kaybedilmeden ortaya konmasının zaruretini bir kez daha ifade ediyoruz ve oradaki insanları ötekileştirmekle hedeflerine ulaşamayacaklarını da burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz ve Cenab-ı Allah'tan bu tür eylemlerin bir an önce sona ermesini ve insanların barış ve kardeşlik içerisinde olmalarını temenni ettiğimizi vurgular. Hepinize selam ve saygılarımızı ifade ederiz. Çok teşekkürler efendim.